Minecraft'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim ama çok gizli. Arkadaşlarıma söylemedim bilerek. Bugün Elitra almaya çalışacağım. Ender Dragon'a tek başıma gitmeye çalışacağım. Şu anda bağıramıyorum gerçekten, diğer odalardan duymasınlar diye. Onlardan gerçekten gizli yapacağım. Çünkü Elitra'yı satmayı düşünüyorum. Siz şu anda like'ınızı atıyorsunuz abi. Çok kısa sürede çok büyük like'lar atıyorsunuz, tamam mı? Ben de operasyonuma başlıyorum. Hadi videoya geçelim. Evet, villalarımız tamamlandı arkadaşlar. Bölüm dışında biliyorsunuz ki bölümün içerisinde kırmızı villayı yapmıştım. Aynı eşdeğer villalar her tarafta. Kırmızı villa zaten biliyorsunuz bu şekilde küçük bir villa. Aynısı, aynısı birebir aynısı. Gri villa. Şimdi bu villaların özellikleri şöyle. Bunu satın alanlar, yani kiralayanlar, pardon özür dilerim. Kiralama bedeli kırk zümrütle beraber başlıyorlar. on zümrüte Yugo'ya gidiyor her yani kiralarken emlakçı komisyonu olarak. Onun dışında her bölüm bana on zümrüt karşılığında kiralama bedeliyle beraber on zümrüt karşılığında bir demir steki alabiliyorlar demir farmında. Kiraladıkları villa sayısı kadar. üç villa kiralarlarsa üç tane demir site. Aynı zamanda demir steklerinden de on altı zümrüt çıkıyor. Yani her bölüm altı zümrüt villa başına kâra geçiyorlar. Sarısı burada, pembesi burada, mavisi burada ve aynı zamanda burada da yeşili olacak. Sait merhaba.
Merhaba ama evlerde ne bileyim ne bir yatak ne bir şey bir şey yok Ali abi.
Abi yerleştiririz, yerleştiririz.
Nasıl kiralık villa onları yerleş.
Ortaya da havuz olacak Sait. Şu tam ortası havuz olacak ve etrafı site telleriyle, çitleriyle falan filan çevrilecek aslında.
Tamam ben orada çimer.
Güvenli bir site olacak.
Ben villa sitesi beğendim.
Ben şuna direkt olarak başlayayım. Efendim?
Villa sitesini beğendim, güzel olmuş.
Villa sitesi, villa sitesi hacı.
Kiralayacağım bugün Ali abi.
Eyvallah.
Oo, villalar,
Gerçekten yapacak mısın?
Kiralayacağım. Sen bana kiralamadan önce paramı versene.
villalar güzel olmuş.
Yani paranı hemen vereceğim ama dur şu villayı bir halledeyim. Ondan sonra paranı veririm, olur mu?
Villalar güzel villalar ha.
Gerçekten mi? Beğendiniz mi?
Ha.
iki, üç.
Parayı verse kiralayacağım da işte para yok.
Lan dur tamam dur. Bir şuna bir başlayayım. Artık yapa yapa hızlandım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu tarafa dönüyoruz diyeceğim de bir dakika. Burada bir gariplik var. Bir hıyarlık yaptım galiba. Şöyle şurayı yıkarsak hıyarlığımız sonlanmış olur. Ay yine geldiler.
Bak sondaki de büyümüş.
Yine geldiler ya. Hacı yine geldiler ya.
Tamam. Niye büyüdü? Ha genişlik yukarıda.
Kanka çünkü yukarısı şey geniş ya, o yüzden buralar burada büyümez.
Bunlar da büyüyecek o zaman.
Hacı şunlardan kurtulmamız lazım bizim yine.
Oğlum yan yana ekince büyümezler deli.
Ne oluyor lan size? Nereye yapıyorsunuz lan siz? Lanet olsun, çok çalışıyorum ya. Artık emekliye ayrılmam gerekiyor abi. Gerçekten bu kadar para kazanmak, bu kadar her şeyi çalışmak, her yere koşturmak zor gelmeye başladı. Ladinim var mı lan benim?
Zor.
Aşkın tövbesi zor oluyor. Evime gitmem lazım Ladin için. Sen kiralamak istiyordun değil mi lan?
Ben kiralayacağım. Sen bana paramı ver. İlk önce ben tavukları keseceğim.
Harbi mi diyorsun lan? Doğru söyle.
Kiralayacağım. Evet Ali abi.
Lan bir daha söyle.
Kiralayacağım. Beğendim.
<laughs>
Sait,
Efendim ya.
Tamam.
bir kere de benim için söyler misin?
Ne?
Ama hacı sen kız atmayı falan filan düşünüyordun oraya galiba, anladığım kadarıyla.
Ne kızı Ali abi öyle aa.
Kiralık villaya kız atarsa emlakçı duruma müdahale et.
Efendim?
Kız atarsa kiralık villaya benim haklarım neler? Var mı hakkım?
Ee, Sözleşme yaparken bunları özellikle belirtebilirsiniz.
Öyle bir şey var mı oğlum?
Eğer sözleşmeye aykırı şeyler yaparsa onu evden kovabilirsiniz.
Öyle mi?
Tamam.
Ha, evden kovma mı?
Evet.
Ya daha ne istiyorsun? Üstüne ev mi vereyim sana? Nasıl bir mantıkla bu?
Hacı evden kovma.
Adamın isteğine bak.
Hayır, evden kovma çok caydırıcı bir şey değil gibi geldi bana.
Caydırıcı bu arada, evden kovuluyorum. Para vermiş oluyorum. Param boşa gidiyor. Sen de başka birine kiralarsın.
Ay kiralık ya oğlum, o gün veriyorsun daha vermiyorsun. Kiralık, satın almalık değil.
Hayır işte bir bölüm boyunca belki bir mallık yaptım. Kovarsın, başka birine kiralarsın.
Şu anda anlamıyor bence.
Ben ben izninizle şu A T M'yi yık- yıkmak istiyorum.
A T M'yi yık bence ya.
Hayır. Hayır oğlum ya, ne yıkıyorsun ya?
Hacı yık yık, gerçekten yık ya.
Yok, yıkmasına izin vermiyorum.
Nasıl izin vermiyorsun ya?
İzninizle.
İzin vermiyorum.
A T M'nin sahibi olduğun için mi?
Evet.
Hacı yıkıyorum.
Tek seferde kaç zümrütüm olacak acaba? Yık yık ya, yık ya.
Yıkma kardeşim, yıkma.
Oyla, oy birliğiyle.
Yapıya zarar vermek biliyorsun iki günlük köle kardeşim.
Aa, yapıya zarar vermek. Ya,
Hatta bir, bir kırdıysan videodan görürsem şey yapacağım yani, haberin olsun.
Oğlum ben ana,
Mahkemeye bak.
yapıya zarar vermek dedi.
ben, ben anayasayı çiğnemem.
Bak. Hacı büyük konuştu şu anda. Yapıya zarar vermek deyince öyle kalıyoruz, anladın mı?
Ama oy, oy birliği de var ama.
Oy birliğini geç oğlum, yapıya zarar veriyorsun ya. Ben o zaman o Laz'la diyelim ki şurayı yıkalım. Oldu mu yani öyle şey?
Ama ya çok saçma yapılar falan filan yapılır. Onlar da yıkılmayacak mı yani?
Aa ben şey yapacağım bu bölümde, durun. Şimdi hatırladım. Evet.
Ne hatırladın lan sen yine? Heh.
Ben şimdi bu bölümde tren raylarına şey yapacağım.
Ne yapacağız?
Durak sistemi getireceğim.
İstasyon! Sait gel, zümrütünü vereyim.
Evet, evet, evet.
Zümrütünü vereyim Sait.
Tamam şu lag gitsin diye şu hayvanları kesiyorum da geleceğim.
De Demir farmının oradayım.
Tamam geleceğim şimdi.
Çabuk gel bu arada. Ben şurada demir farmından demirlerimi alayım.
Şimdi benim,
Oy abi neler yapıyorsun demir farmı. Yapma etme eyleme ya. Çiçek de çıkıyor. Bayağı kırmızı boyamız oldu. Güzel güzel. Demir farmı full time çalışıyor. Gayet iyi bence.
burası birinci durak.
Ben geldim Ali abi herhalde.
Geldim, demir farmının oradayım. Ah, üç blok borcum kaldı gökdelen için.
Üç blok mu? Tamam üstte anladım.
üç üç stack gökdelen için.
Bir bakmam lazım, kontrol etmem lazım. Belki çalınmış olabilir Ali abi.
Hayır, çalınırsa benlik bir şey yok. Çaldırmasaydın ya.
Tam çalın, çaldırmasa mıydın?
Evet.
Çal, hırsızlık şey değil mi Ali abi? Bir bakmam lazım.
Tamam da kimin çaldığını ben çalmadım. Benlik bir şey yok.
Bakarız.
Kafana göre takıl, bana ne.
Bakalım.
Tren ray-
Villa alıyor musun?
Zenginleşiyorum.
Villa villa. Villa kiralıyor musun?
Zenginleşiyoruz Ali abi. Bir de kiralayacağım. Kaç zümrüt? otuz muydu?
kırk zümrüt, otuzu bana.
Abi otuzlu.
otuzu bana, onu Yugo'ya, emlakçı komisyonu.
Abi ben otuz diye biliyordum ya. Paramı ona göre ayarladım.
Bir tanem, kaç kere anlatacağız şunu artık, anla yani. Bir kira peşin, iki kira depozito, bir kira da emlakçı komisyonu.
Tamam şu an inandım. Tamam geliyorum. Emlakçı nerede?
Abi al, alo.
Emlakçı bana evi tanı.
Ray sisteminde şey var ya, tavuk var. Şu tavuklarına başlayacağım ha Sait.
Tavuklar benim değil.
Sait her yere tavuk attığı için artık temiz, artık temizlenmiyor ya.
Atmıyorum artık ya. Eskiden at.
Sunucunun her tarafı tavuk oldu. Geçen öldürmeye çalıştım boştaki tavukları da. Aa, bitmiyorlar yani. Yeşilden yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Ben bunu tamamlasam mı ya? Bir dahaki bölüm mü tamam? Neyse tamamlayayım ya. Hızlıca o kadar öğrendim ki.
Emlakçı Bey geldiği zaman evi kiralayacağım Ali abi, haberin olsun.
Tamam.
Ah, vagonun içine tavuk bindi.
Tavuk mu vagonda gidiyor lan?
Evet.
Çok, çok saçma. Ay Yeşil yetmedi. Hmm. O zaman villa maalesef maalesef ki arkadaşlar üzülerek söylüyorum. Villa inşaatı yarıda kaldı. Yeşil yetmediyse. Artık bütün her şeyimi kullandım neredeyse villa için. Bu villa inşaatı yarıda kaldı ama uzaktan bakıldığında da köye çok güzel bir hava katan, tam merkezi noktada Anıtkabir'e ve aynı zamanda ta Kız Kulesi'ne kadar görebilen, bankaya yakın, aynı zamanda arkadaşlar marketlere yakın çok güzel bir villamız oldu.
Aa.
Tamam, ben Feriha'yı yedireyim de al canım benim. Feriha gerçekten bu oyunda benim en sevdiğim, bu sunucuda en sevdiğim varlık. Şimdi tekrardan söyleyeyim.
Hmm.
Siz varlık bile değilsiniz benim gözümde.
Tamam.
<laughs> Tamam, okey. <laughs>
Tamam hacım. Burası hazırdır.
Ne, ne yapıyorsun Yugo?
Burası hazırdır.
Nerede? Neresi hazır?
Şimdi hacı olay ne biliyor musun? Gel benim villama.
He.
Söyleyeyim hızlıca sana.
Vil, villana mı?
Evet.
Acı villana nasıl geleyim ya?
Anıtkabir'e de gelebilirsin.
Bir dakika geliyorum. Aa, gelemiyorum. Niye gelemiyorum? Çünkü vagon yok. Oğlum burada niye vagonlarımız yok lan?
Biri çalıyor herhalde.
Sen yok yok onları ayarlayacağım. Hep bütün vagonlar bende de. Sen neredesin şu anda?
Ben ta karşı kıyıdayım. Bir daha oraya nasıl yüzeyim ya?
Tam karşı kıyıda durabilirsin. Bekle karşı kıyıda.
Tamam duruyorum. Karşı kıy- kıyıdaki şeydeyim.
Belediye binasının orada mısın?
Belediye binasının oradayım tam olarak. Seni bekliyorum.
Tamam az sonra, az sonra sana vagon gelecek. Ama o yol çok uzun olduğu için vagon geç geliyor o durağa. Çünkü ta benim villamdan oraya kadar geliyor.
Tamam okey.
Sonra oradan bir daha benim villama dönüyor.
Tamam okey. Bekliyorum ben burada da.
Tamam bekle.
Vagon bekliyorum.
Normal hayatta da böyle oluyor yani metro bekliyoruz ya da tren bekliyoruz falan.
<laughs> Sen de gelmişsin.
Orada beklemen lazım. Evet.
Sen ondan vagondan önce gelmişsin bu arada.
Evet bak geldi.
Ha geldi. Aa!
O sen oradaydın ya o yüzden.
Niye çıkmadı yukarıya?
Sana çarptı, sana çarptı, sana çarptı geri döndü.
Allah kahretsin, yetişemem ki. Yetişemem ki. Yetişemem, mümkün değil. Hadi lan, hadi lan, belki yetişirim. Ne olmuş oğlum, ne yaptın buraya onu söyle.
Villanın oraya gidersen göreceksin.
Tam villanın oraya vagonla beraber gidiyorum. Vagona binsem de var, vagon götürse beni. Hadi lan. Oğlum ne kadar hızlı gidiyor bu vagonlar. Ha bindim tamam.
Ben de arkanızdan tutuyorum.
Aha çık. Ne alaka oğlum, ne yaşıyoruz ya? Tamam. O, bu arada buranın yerden geçmesi lazım. Yolun önünde saçma duruyor.
Bu arada Marmaray paralı mı artık?
Marmaray mı?
Açtığı sözler ücretsiz artık paralı mı oldu?
Ya zaten binmeyeceksin, ne soruyorsun ya?
Kaç değil mi?
Sanki bineceksin.
Bineceğim.
Ne oluyor lan?
Belki
Yugo?
Geri dönün.
bineceğim hani artık.
İn in in. İn. Olay ne biliyor musun?
Yugo ni? He?
Oraya bilerekten taş koydum.
Ee?
Şimdi bu vagon durmadan geri gidecek. Belediye binasının oradaki taşa çarpacak. Tekrardan buraya gelecek. Burada bekleyecek.
Sen de atlayacaksın orada değil mi?
Anıtkabir'e koydum mesela. Ana- Anıtkabir vagonu da geri gelecek.
He, biz dolmuş bekler gibi, otobüs bekler gibi vagon bekleyeceğiz, bineceğiz, gideceğiz.
Evet. Evet, evet.
O sürekli hareket halinde olacak o vagon, değil mi?
Bak geliyor mesela bak üstünde tavuk var geliyor.
Mesela geliyor, anladım. Bu sürekli gidip gelecek.
Evet bu evet bu mesela gelecek villanın oradaki taşa çarpacak tekrar geri gelecek. Şu an bana çarptı.
Anladım hacı, tamam. Bence mantıklı, güzel gerçekten.
Evet.
Tebrik ederim bu düşüncenden dolayı. Her yere yap bari.
Ne demek ne demek.
Galata Kulesi'ne de giden gelen bir şey yap.
Her- yapacağım yapacağım her yere hepsini yapacağım.
Marmaray'ı da yap. Tamam, okey, güzel. E Sait, bekliyoruz villa kiralamanı. İşimiz gücümüz var.
Ya şimdi benim çok önemli bir işim var.
Emlakçı geldi bu arada.
Emlakçı,
Kiralamayacaksan söyle yani.
Hadi şu işi halledelim.
emlakçı geldiği zaman yapacağız.
Geldim geldim Sait bak yanındayım.
Tamam, şu an çok önemli bir iş yapacağım.
Merhaba.
Sakin olun. Rahatta kalın.
Tamam. Ben de çok önemli bir iş yapıyorum şu anda.
Yukarı, yukarı izleyin beni. İzleyin beni. Yukarı çıkıyorum.
Ben izlemiyorum seni.
Yugo sen izle.
Yukarı çıkmak İzleyelim oğlum.
İzle kardeşim, bir şey yapacağım.
İşim var benim şu anda.
Ne yapacağım?
Önemli bir işim var.
Şu an dolar işaretini kırdı.
Evet, önemli bir işimi görüyorsunuz arkadaşlar tam şu anda. Bunu aldım.
Hugo'cum.
Bu çok önemli bir şey.
Saatten sonra banka değer kazandı, tamam mı?
Aa, elmastan mı yapacaksın?
Ne?
Saatten sonra
Elmastan yapıyor şeyini. Bankanın dolar işaretini.
Oha!
banka değer kazanacak.
Şimdi banka, şimdi bankaya ben yükseldim aga. Şimdi yatırımımı yaparım. Ben de böyle bir şey bekliyordum, anladın mı? Helal olsun lan sana.
Malzeme yetersizliği mi?
Dur dur kafa.
Aa, olmadı bu Sait ya.
Ya, onu şey yapacağım, merak etme kanka. Oldu mu peki
Yok.
Bir, bir iki blokta altın olsun, bir şey olmaz ya.
dolar? O altın da değişecek.
dört blok altın oldu. Evet, onu da elmas yapar zamanla.
Değişecek hocam. Elmas kazandığım zaman ileride inşallah.
Ha, tamamen elmas olması lazım bankaya yatırım yapabilmem için.
İstersen sana, istersen sana faiz verebilirim Sait.
Tamam. Faiz. Oğlum bankayım ben sana.
dört tane tamam işte.
Bana niye veriyorsun? Ha.
Hayır, hani sen yapıyordun ya zümrütlerinizi bana yatırım yarım şey veririm fazlasını diye.
Peki, peki yakıştı mı Hugo?
Bak onu şey yapabiliriz. dört blok elmas vereyim sana. Elmas bloğu faiz olarak. Sen bir sonraki bölüm bana altı blok vereceksen eğer vereyim şimdiden, tamamla dolar simgesini.
Tamam ver.
Bir sonraki bölüm altı tane alırım ama.
Tamam.
Ne alacaksın altı tane lan?
altı tane elmas bloğu alacağım. Şu an dört...
Oğlum sen salak mısın?
dört verecek altı.
Bir dahaki bölüm şey yaparsın, tamamlarsın. Aptal mısın?
Vallahi
dörde altı ne abi?
Ben, ben o zaman gidiyorum mağaraya.
<laughs> ya almadı senin yüzünden ya.
Abi çok saçma.
Ali abi çok mantıklı, radikal kararlar
Bu ne biçim bir...
Ama öyleydi ya hani sen altmış
verdi.
Oğlum sen tefeci misin lan?
dört altmış dört Hacı
Aa bankaya oğlum bak ha.
Abi bankaya
hayır.
Oo.
rakip, bankaya rakip bir tefeci istemiyorum ben sunucumda ya.
Lan zaten zaten banka bunu yapıyordu. Sen altmış dört vermiştin, sana doksan altı vermemiş miydi?
Hacı tefeciliğe giriyor bu. Gerçekten beğenmedim bunu.
Ya kendisi de yaptı bunu, şu anda tefecilik diyor.
Lan banka ayrı, tefecilik, banka resmi bir şey. Tefeci resmi mi?
Doğru diyor.
Hacı sen bankaya vadeli para yatırıyor musun?
Bu arada şey yapabiliriz, mahkeme.
Ne mahkemesi ya? Ne oluyor? Alt tarafı bir teklifte bulundum.
Kardeşim.
Hayır, mahkemelik bir durum yok.
Tamam Hugo, yan tarafına da bir şey yap.
Doğru diyor Hugo.
Evet, belediye binası Galata hattımız da açılmıştır.
Tamam.
Oğlum her yerde tavuk var ya. Bu nedir ya?
Yemin ederim banka zengin işi durmaya başladı ya.
Aha çok iyi ya. Harika. Planım takır takır işliyor şu anda ya. Çok memnunum.
Tamam, emlakçı nerede? Emlakçı bey.
Belediye binasının oradayım hacı.
Belediye binasının orada mısın? Hmm. Ne zaman geliyorsun evi tanıtma yani parasını verip?
Geliyorum, geliyorum. Şu an geliyorum. Hemen geliyorum.
Hacı benim işim gücüm var şu anda ya. Yeni mi şey yaptınız? Geleyim mi?
Gel.
Aa, Zümrüt'ten de çekti.
Ay senin gelmene gerek var mı? Ben
Bence de.
Niye abi? Zümrüt alacağım. otuz zümrütümü alacağım ya.
Tam Hugo tanıtacak, iş, işi satacak.
Tamam hacı, ben emlakçıya verir, emlakçı sana verir yani.
Ha, emlakçıya verir emlak. Tamam tamam doğru. Ya ben ne emlakçıyı boşuna mı tutuyoruz?
Yani Ali abi.
Tabii doğru.
Yani.
Yani bizim işimiz bu hacı. Güven bize.
Evet evet pardon ya.
Geldim Saitçim. Neredesin?
Hemen geliyorum, bankadan paramı çektim, geliyorum.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sait Bey. Nasılsınız? İyi misiniz efendim?
Vallahi çok iyiyim ama bana güzel bir villa lazım, alır mı?
Evet, bu sunucuda bulabileceğiniz en güzel villalar buradadır efendim. Buraya biz Demir Tower ismini verdik. Fakat kule değildir yani, Tower tamamen görkemli olduğundan dolayı.
Tamam.
Karşınızda Demir Red var. Ee, kırmızı villamızdır. Yan tarafında Demir Black var. Ee, siyah villamızdır. Arka kısımlarda Yellow, Purple ve Green.
Ya şey alırım.
Green miydi lan? Mavinin şeyi neydi lan? Mavinin, mavinin, blue, blue he.
<chuckles>
<laughs> Ne anlatıyorsun lan Hugo?
<laughs> Blue villamız da vardır.
Sorun yok.
Bütün villalar birbirleriyle aynı renktedir.
Yes.
Ben size özellikle pembe villayı tavsiye ederim bu arada. Demir...
Yok ya, pembe güzel duruyor da şimdi ön tarafta kırmızı deniz
Güzel. Aha.
Ama, ama siz e, mahremiyetinize önem veren bir insan olduğunuz için en arkadaki villalar sizin için daha mahremiyete e, şey.
manzarası var. Yok yok, önemli değil. Şimdi içeriye bakacağım. Tanıtır mısın içeri?
Tabii ki buyurun.
Burası giriş herhalde.
Burası giriş efendim. Girişinde balkon bulunmaktadır. Kapıları ekleyeceğiz. Yataklar gelecek.
Evet, kapı da yok. Çok güzel.
Evet evet onlar gelecek.
Işık yok. Evet.
Işıkları da halledeceğiz efendim.
Mob, mob var mıdır acaba aşağıda?
Yok yok yok. Kesinlikle mob yoktur. Kesinlikle güvenliğinize son derece e, konuşamıyorum.
Işığı da ben koyayım bari.
Önem veriyoruz. Alt katımızda burada tuvalet vardır efendim.
Evet,
Burası tuvalet olarak.
Burası yatak odası değil miydi oğlum? Yatak odası nerede?
Yok efendim.
Siz bu evi kiralıyorsunuz da.
Yatak odası tuvaletin hemen yanında şurada.
Yatak nerede? Ama eşyasız kiralık villada ben bir gece ne yapayım? <laughs> Bir de iki depozito alıyor adam.
Güzel. Güzel. İki tane de buradan geldi.
Villamız böyledir efendim.
Çok güzel.
Şimdi ben burayı kiralamak isterim. Çok güzel de yatak yok. İki tane yatak lazım şuraya.
Efendim onları ayarlayacağız, siz merak etmeyin ya.
Ha, şuraya iki tane yatak, ışıklandırmasını da ben yapmış oldum.
Evet.
Hacı ben bu bugün çok büyük bir atılım yapıyorum, bilginiz olsun. Sonra şey yapmayın yani.
Şimdi anlaşmayı imzalayalım.
Sürekli atılım yapıyor, anlamadım.
Ben sana kırk zümrüt veriyorum, değil mi?
Evet.
Çekil öl. Heh.
kırk zümrütü verin bana. Ben onu Sayın Laz Bey'e ileteceğim.
Güzel. Yeterli bence.
Tamam, kırk zümrüt veriyorum.
Tamam. Tamam ben alırım o zümrütleri senden.
Tamam. Bir de bekleme.
Bir de bekleme lan.
Ne diyorsun Sait?
Kime diyorsun onu Sait? Rüşvet vereceğim, sus. <laughs> Duyuyorum lan, yazdığını görüyorum hıyar.
Ha, ben sadece Yugo okuyor diye düşündüm ya.
Lan salak mısın?
<laughs>
Aa, öyle mi ya? Al bu da şey, şey yapma.
Ne bu?
Al.
Rüşvet ne alaka bu arada?
Rüşvet vermedim Ali abi.
Bahşiş mi?
Ne, ne baş bir şey vermedim Yugo. Ne verdim sana? Hiçbir şey vermedim.
Yo, bir şey vermediniz efendim. Ben bir şey görmedim.
Tamam, ee, aşağı iki tane yatak getirir misin ya?
Tamam, onları ayarlıyorum. Sayın Laz Bey, villanız kiralandı.
Az sonra gelip alacağım senden, merak etme.
Ya yatak var mı sende? Yatak. Adam yatak istiyor. Diyor bana hiçbir şey verme, sadece yatak olsa yeter diyor.
Yatak yatak koyacağım oraya, merak etme. Neden koymayayım abi? Hayır, biz işimizi her zaman düzgün yapan insanlarız.
Adam kiraladı.
Yani ben benim ticaret anlayışımda kesinlikle başkalarına kazık atmak, başkalarını dolandırmak diye bir şey yoktur. Temiz iş yaparız, o yüzden güven kazanırız.
Ben,
Güven kazandıkça insanlar yeni yatırımlarını yine bana yaparlar. Mevzumuz tamamen bu hacı.
ben adama, ben adama kazıkçı mı dedim sanki? Ben adama yatak getir diyorum, o bana kazıkçı değilim diyor.
Hacı getireceğim, kaza yatakta getireceğim işte, kazıkçı değilim, onu anlatmaya çalışıyorum.
Ben bugün sunucuya yapılabilecek en büyük iyiliği yapacağım.
Ben bugün sunucuya yapılacak en büyük iyiliği yapıyorum. Ne, sen ne yapacaksın lan Yugo?
Ben bugün bütün tavukları öldüreceğim.
<laughs> Aa, gerçekten bu arada çok mantıklı lan.
Hayır. Benim farmım.
İyi düşündün onu.
Benim farma girme ama bütün her yerdekini öldürebilirsin.
Ya sana mı soracak abi?
Allah Allah.
Bana soracak tabii ya. Ben seni gidip de farmından bir şey yapıyor mu Ali abi? Hadi bunu da açıkla.
Sait, Sait ne anlatıyorsun ya?
Yapacı.
Tamam gidiyorum, yapıyor musun?
Git demir farmından al işte bir şeyler.
Tamam.
Alamaz ki. Hırsızlığa girer.
Niye alamıyorum? E, o zaman öyle şey mi olur?
Aa, tavuk.
Ne, nasıl bir şey olmaz Sait?
Ben senden tavuk hırsızlığı yapmıyorum ki. Tavukları öldürüyorum kanka. Hırsızlık değil bu.
Hemen anayasa alacağım tavuklar için.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir dönüştürme işlemi yapıyoruz.
Nasıl bilmiyorum? Abi hırsızlık yaptı Sait benden.
Mükemmel.
Ne hırsızlığı, ne anlatıyorsun ya?
Haydi bismillah. Ne ya? Ne hırsızlığı ya?
Boş yapıyor.
Hırsızlık yapamaz bu arada.
Hacı kule, kuleyi yaparken benden hırsızlık yaptı.
Yapamaz abi.
E ne açıdan yap?
Koyunlarımı ve tavuklarımı götürdü. Nerede olduklarını da bilmiyorum.
Koyunlarını ve tavuklarını götürmedim ben seni. Serbest bıraktık ya sunucuya. Salak.
O salak mı? Ne? Hakaret davası?
Allah kahretsin.
Hakaret davası. Haydi bismillah.
Atacak.
Kalanı öldüreceğim. Suda tavuk var.
Tamam, bu taraf. Ben aşkı senle yaşayamazsam varsın olmasın. Aa, ben bu arada geri dönmek zorundayım ya. Bir şey fark ettim de geri dönmek zorundayım. Allah kahretsin, aklımın orta yerine ya. Tüh tüh be. Sait, geri dönüyorum kardeşim. Yapacak işlerim vardı da mal olduğum için bir sürü şey unuttum.
Hı.
O yüzden geri döneceğim mecburen.
Tamam.
Burada kaplumbağalar varmış lan. İhtiyacı olan varsa buraya gelebilir. Yani buraya derken söylerim yerini yani hani.
Pet shop. Aa, pet shop açıp da hayvan mı satsam, ne yapsam? Tavuk mavuk köpek.
Ne?
Çok mantıklı geldi. Pet shop açacağım bir yer.
Hayvanat bahçesi de açabilirsin gezip görmek için.
Yok yok. Hayvanat bahçesi gelir kaynağı çok iyi değil. Pet shop aç.
Oğlum doğada o kadar çok varken hayvan niye pet shop'tan alalım biz, mal mıyız ya? Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş diye bir atasözü vardır, biliyor musunuz?
Hı.
İşte akılsız başın cezasını çekiyorlar.
Senin için yazılmış değil mi?
Ya bayağı ben geri döndüm yani sırf bu sebeple. Çünkü başım akılsız. Nerede lan onlar? Şeker kamışları nerede lan? Benim evimden bir şey mi çalıyorsunuz? Hah, buradalarmış, tamam.
Hiç alalım Ali abi senin evinden. Hırsızlık yok artık.
Abi inanılmaz planlarım var ya. Gerçekten. Aklınız, hayaliniz şaşare.
Ama duraklar çok güzel oldu ya. Girip geliyorlar hacı. Tam şurada bekleyeceğim. Bakalım hangileri gelip gidecek.
Ne alaka lan?
Belediye binasında üç tane durak var ya. üç hat.
Üçü birden o tarafa geliyor değil mi?
Aha, buradan geliyor, buradan dönüyor. Galata, Marmaray, bir de Villa. Aa, Galata geldi.
Ne kiraladın?
Aa şey Marmaray da geldi. Aynı anda geldiler.
Ha, tamam.
Hacı şu villa çok sıkıntı ya. Villa ne zaman gelecek? Villa bayağı bekletiyor. Aa, bir problem var.
Ne oldu lan? Neymiş?
Hacı şu an mesela ben bu belediye binasının orada bekliyorum ama villanın olduğu yerde çanklar açık değil galiba. Açık olmadığı için oradaki tren hareket etmiyor.
Ee,
Yani ben burada mal gibi bekliyorum yani. O zaman köprüye de mi bir tane ara durak atsam böyle alakasız bir şekilde?
bilmem. Ne lan? Oo, bayağı iyi lan burası. Ben şunları bir alayım, lazım olur. Güzel.
Şuraya bir tane ara durak ekliyorum. Tamam. Şuraya bir tane, evet, ekledim hattı. Burayı kıracağım. Okey. Burayı da buraya bağlayalım. Tamam, burası da ayrı bir hat. Okey.
Arkadaşlar ben uzun zamandan beri köyden çıkmıyordum, farkındasınız değil mi?
Evet.
Çıktım yani. Sonunda gezgin olmaya karar verdim. Geziyorum. Maceracı yapımı ön plana çıkarmaya çalışıyorum şu anda.
Ne aradığı da belli değil ki, söylemiyor da bize.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Belki bizde vardır, verirdik sana.
Yok aga, o bir şey bulmak için yapmıyor bence. Başka bir şey.
Ne olabilir ya?
Bilmiyorum. Bir sinsilik var ama.
Yok be oğlum. O kadar büyütme lan gözünde beni.
Aa, burada bir boşluk var lan.
Gel.
Oha, aşağı düştüm.
Gel.
Allah Allah.
Heh, gel.
Aa, burası benim suikaste uğradığım yer.
Belediye başkanı iken hatırladım. Kapattım burayı, okey. Toki'nin altı bildiğin şey ya. Hayvan gibi mağara var. Şu ha.
Toki'nin altında mı? Hayır mağara değil lan o. Üstü kapatılmış işte, dolgu yapılmış.
Tam işte mağara yani.
Arkadaşlar her şey bir şey diyorsunuz da acaba kimde icraat var? İşte yapıyoruz bir şeyler işte de.
Var gökdelen.
Ne yapayım yani, o bu kadar yapabildim.
Onları da kestim. Ben o zaman plaj hazırlığına başlayacağım.
Plaj mı?
Evet.
Abi nereye gidiyor onu da anlamış değilim mi?
La hacı şeye gidiyorum ben ya. Neydi adı? Koyu meşe biyomu bulmaya.
Yakınlarda vardı o.
Koyu meşe biyomu yakınlarda yok bu arada.
Var bu arada.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Nerede lan?
Ben villayı nasıl yaptım sanıyorsun?
Koyu meşe biyomu mu var yakınlarda? Ben ta nerelere geldim ya?
Sen kafayı sıyırmışsın hacı. Nerede olduğunu tam hatırlamıyorum ama bayağı oldu oradan alalı da bir deneyeceğim şansımı.
Uzak mı?
Yo çok uzak değil. Biraz uzak ama çok değil, böyle abartacak kadar değil.
Ne yöne doğru gidiyorsun peki? Ben yanlış yöne mi gidiyorum? O da belli değil.
Şu belediye binasından çaprazlama gidiyordun galiba ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Tam emin değilim. Ben bir arayayım. Bulabilirsem söylerim sana koordisini. Sen de ara o sırada.
Ben arıyorum zaten. Ben bu arada doğru yöne gelmişim, tamam.
Buldun mu?
Yok yok. Belediye binasının ötesi dedin ya.
Ha.
Doğru yönmüş yani.
Oha. Ben buraya plaj yapacaktım da ne kadar yakına gelmiş bu ya. Stat bildiğin plaja girmiş.
Okey abi. Haydi bismillah. Buldum gibi başlıyorum toplamaya. Oğlum ben salak mıyım? Şunları video dışında halletseydim ne olurdu ya? Videonun içerisinde koyu meşe mi aranır Allah'ını seversen ya.
Ben plajı buldum. Burası çok güzel bir alan. On numara ev alan buldum lan plaj.
Ee?
Arkalı önlü plaj. Hmm.
Aha.
Burayı düzleyeceğim şimdi.
Haydi bakalım.
Bir dahaki bölümde plajı yapacağım. Plaj nasıl yapılır ki?
Şezlong koy işte.
Yani şezlong koyarsın.
Nasıl plaj nasıl yapılır?
Yani plajda ne bulunur?
Şezlong koyarsın. Can kurtaran alanı koyarsın.
Bir de e, dubalar çekerim boğulmamak için.
Aynen.
Bir de oraya jet ski alanı yapıp bot koyarım, onunla gezersiniz işte. Buraya bir şeyler yapılabilir.
Aha buldum.
Buldun mu?
Ee, ne?
Koyu meşeyi.
Çoktan bulmuştum ya.
Ha.
Ali abi bir şey yapıyor da söylemiyor bize.
Aa, ben anladım. Tamam hacı.
Neyi buldu Hugo?
Ne anladın?
Abim şeyi buldu ya. Köşkü buldu. Oradan ölümsüzlük totemi alacak.
Ne alaka?
Köşkümü buldum.
Koyu meşe köşkünü buldun.
Hayır, yanlış tahmin.
Ölümsüzü ne yapacak oğlum?
Hacı başka türlü başka türlü
Ölümsüzlüğü, ölümsüzlüğü ne yapalım ya? Ölümsüzüm abi ben zaten, öldüremiyorsunuz. Ama benim eksik olan neyim var şu anda, onu söyleyin bana.
Nereden biliyorsun? Neyin var?
ölümsüzlük totemim var.
Ölümsüzlük totemi eksik. Başka bir şey daha eksik.
Bu adam ende, ende mi gidiyor lan yoksa? Evet.
Görüşürüz.
Ende gidiyor değil mi? Lan oğlum ende gidiyor lan adam.
Hacı adam ende gitti lan.
Hı?
Lan oğlum son anda aklıma geldi. Lan ya,
Öpüyorum sizi arkadaşlar. Sizin yerinize de savaşacağım, merak etmeyin.
Sen sen o zaman koyu meşe sen o zaman koyu meşe şeyini aramıyordun değil mi?
ende öldü görevi.
Evet evet, şey yapacağım size, kana elitre satarım, merak etmeyin. Ama
Elite biz de gideriz abi. Biz niye gidemiyoruz ki?
hayır, ben aldıktan sonra yakınları komple toplayacağım, gidemeyeceksiniz.
Hayır.
Hadi şey yapacağım ya, elitre satarım size ama otuz stack karşılığında satacağım.
Almayız abi. Uçmayız. Ne yapalım? Koşarız. Ata bineriz.
Uçmayız hacı, bana ne? Ne uçacağım ya, bana ne?
Gel.
Ata bineriz diyor, değil mi?
Ne?
İlkel çağlar gibi. Ne gerek var?
Ne?
Tabii abi. Yani senin yaptığın çok büyük ayıp bu arada. İnsan derdi beraber giderdik.
Hiç
Dragon.
Bu arada bu bir ilk, biliyor musun?
alakası yok.
Şu ana kadarki bütün serilerde beraber gitmiştik.
Vallahi çok ayıp etti bence.
İlk defa tek başına gidiyor.
Hiç alakası yok bu arada.
Adam kendi çıkarları için yaptı bunu bir de.
Evet evet.
Oğlum kimin çıkar için yapacaktım başka lan?
E bu sunuculuğuna kendi çıkarını çok düşünüyorsun ha, haberin olsun.
Herhalde lan. En büyük benim.
Vay be. Egosunu tatmin ediyor adam.
Bekle lan, ben de tilkiyi evcilleştireceğim. Adını Mahmut koyacağım. Feriha ile çiftleştireceğim onları. Görürsün sen.
Ne?
Görürsün.
Leştir kardeşim, haklısın. Ende bir öl de bir görelim seni ya.
End'de ölebilirim bu arada. Neden olmasın?
Evet.
Ölürsem
He.
Ha.
kabrime gelmeyin, tamam mı?
Kabrime gel. Tamam, gelmeyeceğiz. Ender incisi vermişim dokuz tane geçen bölüm.
Evet evet. Onları kullandım zaten.
Al Ali abime hediye dedim sana dedim bak dedim. Adam da bunu yaptı vay be.
Zaten aklıma sen soktun. Birkaç bölümden beri planlıyordum da hiç şey yapamıyordum. Faaliyete geçiremediydim. Kiralık villa, işte ne bileyim, mob, mob farmı falan filan derken bayağı vaktimiz, işimiz gücümüz vardı be kardeşim.
Asıl kiralık villa falan yalan falan değil mi yani?
Anladın mı?
Vay be abi.
Biz biliyorsun ki sürekli tek olay için uğraşmıyoruz. Bir sürü yapılacak işlerimiz var bizim. Vay maşallah.
Blaze şeyleri nereden buldun? Yuga'dan mı?
Nelere?
Blaze.
Gittim, Nether'a gittim. Arkadaşlar üzgünüm ya, bunu yapmak istemezdim ama gerçekten satılacak değerli bir mala ihtiyacım vardı. Elitra çok değerli ya. Size satamasam bile Garloş'a kesin satarım ben onu. Şuraya bir Enderman şey şemsiyesi. Ne olur ne olmaz diye. Daha var mı ya? Daha yok herhalde değil mi? Bütün her yeri patlattık herhalde. Emin değilim. Ejderhacım canım benim, aşağı in bakalım hadi. Ay kafası burada. Ayağını ayağından mı giriliyordu Yugo buna?
Evet.
üç, dört, beş. Hayır. Güzel.
Bir dakika dur. Bu ne? Beyaz tilki buldum.
Biraz.
Beyaz tilki ne lan?
Beyaz tilki buldum. Nasıl evcilleştiriyoruz bunu?
Beyaz tilki diye bir şey yok ki.
Var. Şu an önümde.
Ne zaman?
Nasıl ya?
Bayağı bildiğim beyaz tilki.
İyi ya.
Sait, beyaz tilki diye bir şey gördün mü lan sen daha önce?
Gel lan gel.
Ben tilkiyi geçen sende gördüm.
Acı, ben bunu nasıl alacağım?
Yemişler var ya.
Tamam, yemişlerle yedirdim.
Tamam, daha çok yedir.
Ama kaçıyor bu benden.
E kaçacak tabii. Kayışla al bence. Daha sonra.
Kayışım yok hacı, ben bunu bir daha bulamam.
Ha, o zaman peşine düş. Değerli bir şey. Dur, son vuruşlarım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. iki, üç, dört, beş, altı.
Oy.
Biz niye bu sesi duyuyoruz ya?
Ses, sesi bize de geliyor ya.
Harbi mi?
Biz niye salak saçma ya?
Ha.
Adam
Vay anasını be.
Bize de oyun bitti şey gelecek mi acaba?
ben hiç,
Çok çok iyi ya.
ben hiç tebrik edemeyeceğim.
E nerede açıldı o şey? Ender.
Bir yağmur durdu ya.
Hah, şurada açılmış. Oraya da bir gidelim. Var mı lan Ender incisi? Var. Aslında Ender incisi de biraz Enderman avlayalım da öyle gidelim.
Aa, beyaz tilki yine var. Beyaz tilkinin yavrusu da var.
Beyaz tilkinin yavrusu da mı var?
Evet.
Peki sen beyaz tilkiyi getirip eleştireceğim mi? Dediğin gibi.
Hacı bir getirebilsem, bu şimdi beni seviyor mu sevmiyor mu anlayamadım.
Belki Laz istemeyecek.
Hacı abim beyaz tilkiyle çiftleşmesini ister bu arada.
E, yavrulara bağlı.
Harbi isterim bu arada. Geldim. Allah'ım bak, bu işlem uzun sürebilir. Şu anda en city'deyim. Güzel bir yer bulmam lazım. Ya en sevmediğim şeylerden biri açıkçası bu. Çanklar açık. Aslında uzakları görebiliyoruz ama gel gör ki. Heh.
Buranın ben koordinatlarını alayım da. Tamam aldım. Sait bana köyün koordinatını versene. Bunu dokuzuncu soruşum ama.
Ne bileyim ya ben.
Oğlum dört yüz elliye iki yüz elli.
Kayış alıp gelmem lazım buraya bir daha.
Hadi abi şuradan şuraya düzgün atlasam. Güzel. Burası en büyük karaydı. Aha, gökyüzüne doğru yükselen şeyin adı ne? Bir dakika bir dakika. Orada bir şey var da. Orası geri dönme noktası değil mi galiba? Aynen, geri dönme noktasıymış. Tamam tamam. İyi. Burada da bir tane var. Oğlum kıskanmıyor musunuz lan beni şu anda?
Ya hiç umurumda değil.
Ya.
Bir şöyle yap.
Hacı siz manyak mısınız? Uçacağım diyorum, uçacağım.
Abi un.
Oğlum benim beyaz tilkim var diyorum sana. Sen ne anlatıyorsun ya?
Oğlum uçacağım diyorum sana.
Beyaz tilkin mi var?
Yapacağım işte.
Vallahi bu daha önemli. Çok iyisin Hugo.
Eyvallah eyvallah.
Oğlum siz ruh hastası mısınız? Deli misiniz? Anlayamadım ki.
Vallahi hayvan daha önemli.
Evet gördüm ama gemisi var mı bilemiyorum şu anda. Heyecanlı. Gemisi gemisinden elitra çıkıyor.
Gemisi olunca ne oluyor Ali abi?
Şu anda gemi var mı bilemiyorum ama oraya gitmem lazım.
Ha.
Belki vardır. Çok yakınlardaymış bu arada ilki. Bir ara ben var ya böyle kırk beş... Yugo hatırlıyor musun lan?
Ne abi?
Böyle bir saat falan filan aramıştık, bulamamıştık, hatırlıyor musun?
Evet evet hepimiz ayrı yönlere dağılmıştık.
Hepimiz ayrı yönlerde bir saatte bulamamıştık. Gerçekten çok rezalet bir şey. Bu arada buraya geldikten sonra abi uçan makine falan filan var ya, biliyor musunuz onu yapmayı? Balçık biyomlarıyla falan filan.
Uçan makine?
Evet evet.
Uçak.
Vallahi ben bir şey bilmiyorum.
Onunla beraber de bulabilirsiniz ya. Sadece kanat olması şart değil. Sonsuzluğa uçup bulabilirsiniz.
Ben de işte kaplıca yapıyorum Hugo. Şu an kaplıca masası
Ya.
Ben de, ben de şimdi kayış almaya geldim.
koyuyorum.
Tilki
Bence bizim
Abi siz ne
evcilleştireceğim falan.
işimiz ya.
yaşıyorsunuz ya? Abi şu anda yalvarmanız lazım değil miydi?
Yok Ali abi ne lazım.
Yok. Hiç alakası bile yok abi.
Hayır abi, yalvarmanız lazımdı ya.
Elitra değil de şalkırlar çok işe yarardı. Şalkırlar da zaten her zaman çıkıyor ne de olsa. Çok da önemli değil.
Şalkır satabilirim size.
Yo ben gidip alırım oradan.
Adam her şeyi satıyor ya.
Hayır ya, şalkır sizin için alabilirim. Vallahi şalkır satarım.
Tamam da ben yapabilirim diyorum aynı şeyi. Kaça satacaksın
Evet, evet.
Bu arada gemisi var.
ki? Güzel.
Gemisi varsa elitrası var mı oluyor?
Var var. Gemisi varsa elitrası var.
O gemide loot oluyor mu? Loot falan.
Evet, gemide de loot var. End City gerçekten mükemmel bir yer.
Ha. Peki bir tane mi elitra çıkıyor bir yerden?
Evet.
Evet evet.
Ama bir tane elitrayı alınca uçarak diğerlerini de alıyorsun.
Ha.
Ben yanıma roket de aldım.
Uçak aldım.
üç, üç stack roket aldım.
Oo adam.
Üç tek roket mi?
Hazırlıklı geldim hacı. Evet.
Adam o yüzden mob farmı yaptı.
Mob farmından barut aldım. Şeker kamışlarından da şeker kamış.
Adam sen mob farmını bunun için mi yaptın?
Evet. Yani ne için yapacağım? Mob farmı ne işe yarar? Güzel. Şalkır da kırıyorum abi. Sizin için kırıyorum bunu. Yugo.
Helal lan.
Şalkır kaç tane düştü?
Tamam bayağı iyi.
İki tane. Tamam. İki taneyle beraber bir tane yapılıyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. Tamam, ben şalkırı boş ver de. Artık uçmanın vakti geldi hacım. Uçmanın vakti geldi hacım. Gidip de şu elitramı ben alayım hacım. Oğlum çok mutluyum ya.
Eğlensin eğlensin.
Ya ne olacak Sait?
Eğlensin eğlensin.
Ne yapabileceksin bana ya?
Eğlensin dedim, bir şey yaparız demedim ki ya abi.
Ne sanki iddialı konuşuyor musun gibi hissettim.
Hayır eğlensin eğlensin dedim yani, ne bileyim.
Hacı varsa bir iddian söyle. Rakibim değilsin Sait.
Nasıl bir... Ha öyle mi?
Evet. Zamanında koy, koydun mu Sait?
Ya demek ki demek ki demek ki arenanın yapılma zamanı gelmiş hacı.
Hangi arenanın lan?
Oy.
Gladyatör savaşları.
Benimle, benimle savaşacak kadar güçlü olduğunu mu zannediyorsun? Ha?
Evet. Ali abi.
Benimle savaşamazsın. Beni yenemezsin. Elitramı aldım. Koydum çocuğu. Oo, kırılmazlık bot. Güzel. Pancar tohumlarını da alalım ya. Bir şey olmaz ya. Koruma, solungaç, kırılmazlık. Güzel bir kask. Şunları da alalım. Bir şey olmaz ya. Tamir kaskı da alalım. Bir şey olmaz ya. Hacılar, Elitra'ya tamir basmak için yanıma örs getirdim.
Bakalım gelecekler mi?
Oha.
Yok artık. <laughs> Değil mi?
Kırılmazlıkta aldın mı?
Hayır. Onu da oraya kadar uçarım herhalde. Bir zahmet yani, mal değiliz. Öl lan. Öküz.
Nereye kaçtın?
beş şalkır.
Nereye?
Çok güzel. Peki nasıl uçuyorduk biz?
Hop! Tuttum seni.
Roketi elimize alıyorduk.
Tuttum seni.
Bir dakika lan, bir yerden bir daha atıyor.
Hadi evimize gidiyoruz beyaz tilki.
Ya. Beyaz tilkiyi aldın mı ne sonunda?
Aldım, kayışla aldım, getiriyorum.
Vay maşallah. Hayırlı olsun bu arada.
Hayırlı olsun Hugo'cum benim.
Teşekkür ederim. Adı ne olacak?
Ne olacak?
Adı Feriha
Mehmut. Adı Mehmut olacak. Mehmut. Mehmut gel oğlum.
Mehmud. İlk uçuşumuz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Olmaz.
Mehmut bu inek oğlum. Tanı bunları.
Ah uçuyorum, vallahi uçuyorum. Bir an korktum. Gerçekten korktum. Tam şu tarafa doğru uçuyorum. Ve arkadaşlar uçuşlarımız hayırlı uğurlu olsun. Sizlerin yerine de zamanı gelince uçacağım, merak etmeyin. Ben diğer elitlere de sonraki bölümde bakarım ya. Yanınıza gelip biraz hava atmak istiyorum. Bu sebepten dolayı direkt olarak şuraya gireyim de. Nasıl gireceğiz ya? Öf ya. Ya oğlum çok iyiyim ya. Bir bölümde elitre aldım lan. Aha oyunu bitirme yazısı. Size çıktı mı?
Yok.
İşte bunu, işte bunu konuşmanız lazım.
Beyaz tilki daha önemli.
Bize niye çıkmıyor bu Laz'a çıktı falan filan diye.
Hugo istersen beyaz tilkini getir de bütün tavukları yedirelim benim farmımdaki.
Oo hemen hemen hemen. Hadi yine iyisin
Getir getir, hayvan
Geldim, köydeyim.
oğlum.
hayvan bir şey yapsın.
Hadi yine iyisin.
Getir kanka, neredesin?
Bugün de karnın doyacak.
Aynen öyle.
Köydeyim hacı.
Kim konuştu?
Neredesiniz lan? Havada uçan birisi var, görüyor musunuz?
Aa, hayır.
Neredesiniz oğlum?
Ben şu an köyün uzaklarındayım abi.
Ben köydeyim ben.
Neredesin Sait?
Evindeyim.
Benim evde mi?
Ha.
Ne yapıyorsun orada? Evimden çık.
Yolundan geçiyorum. Evimde değilim.
Ne haber lan?
Ne haber?
Lan.
Ölürsün abi böyle. Kaç, dikkat et. <laughs>
Tamam da kardeşim niye ne yapıyorsun? Evet, bir bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu taraftan bir sonraki bölüme gidebilirsiniz. Buradan da oynatma listesine gidebilirsiniz arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Gerçekten seriye verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederim. Hadi hoşçakalın. Bye bye.